Venitron nokta com'dan herkese merhaba. Bu videomuzda cPanel üzerinden e-posta adresi oluşturmayı göstereceğiz. Aşağıdan e-posta sekmesinin altından e-posta hesaplarına gelelim. Sağ taraftan oluştur diyelim. Daha sonra e-mail adresimiz için bilgileri girelim. Buradan e-posta adresimize bir sınır belirleyebiliriz. En sonunda oluştur diyoruz. Gördüğünüz gibi e-posta adresimiz başarılı bir şekilde oluşturuldu. Buradan görebilirsiniz bilgilerini ve yönet diyerek ayarlarını değiştirebilirsiniz. İsterseniz şifreyi ya da koyduğunuz kotayı buradan ayarlayabilirsiniz.